Merhaba köfteler. Bugün size Casino Heist'ta eğer e, kasa içeriğini bulduktan sonra beğenmezseniz nasıl iptal edebileceğinizi göstereceğim Heist'ı. Biliyorsunuz bir Heist'a başlarken yirmi beş binlik bir e, ücret ödüyorsunuz. Daha sonra da tahtanızdan Vault Content'lere bakmayı e, seçiyorsunuz. Ondan sonra da size böyle bir görev veriyor. Bu görevde genellikle birinin telefonundan hack falan yapmanız gerekiyor. Yani hazırlık görevlerinin ilki diyelim. Bunu yaptıktan sonra kasaya bakıyorsunuz. Kasanın içindeki şey hoşunuza gitmezse heist'i iptal edebiliyorsunuz. Ben de size bunu göstereceğim. Çünkü bu önemli bir özellik. Aslında hiç de söylemediğimi fark ettim kanalda. Hemen çekeyim dedim. Ayrıca e, bazı görevler için de e, yine Casino Heist'ı başlatmanız gerekebiliyor. O da başka videolarda, yani Cayo Perico'dan sonra çekiyorum ben bu videoyu. Cayo Perico için de bazı heist görevlerini yapsanız iyi olabiliyor. Çünkü e, orada da hack cihazını aldıysanız hack çalışabiliyorsunuz arcade garajınızda. Zaten o video için buna başladım. Bu arada bir video daha çıksın dedim. Hemen bakalım, security guard'ı bulmaya çalışacağız. Burada çoğu arkadaşımız direkt olarak vuruyor. Ama ben öyle çok da sevmiyorum. Ee, sessiz sedasız işi halletmek daha mantıklı. Mesela bu adamı gördük. Fazla kendimizi çaktırmadan adama yakın durmaya çalışıyoruz. Adama fark edilmemeye çalışacağız. Adama fark edildiğiniz zaman sizi vurmaya başlıyor. Mavi köşedeki mavi alanda durmanız gerekiyor. Fazla yaklaşmadan durun. Daha sonra o zaten çok da uzak olmadığı için evet. Şimdi aldık. Artık gazinoya gidebileceğiz. Yani bunu vurduğunuz zaman yıldız falan çıkıyor. Bence böyle halledin. Şehrin herhangi bir yerinde çıkabilir. Ablacım sen de dilim damağım tutuldu yani, öyle geziyorsun ortada. Video çekiyoruz ya, ayıp değil mi? Neyse, gazinoya gidelim biz. Gazinoda da videoyu devam ederiz. Hop, ışınlanalım. Evet, gazinoya girdik. Şimdi gazinonun içinde e, bizim kasayı araştırmamız gerekiyor. Belirli bir süre içinde bu kasayı araştırmak gerekiyor. Hem scope out'u da göstermiş olacağız. Biz bu şeyi yapmamıştık. Scope out değil de kasa bileşenleri diye geçiyor tahtada.
The Diamond Casino and Resort presents a brand new car available to win today, simply with a spin of a wheel.
Şimdi e, hemen Sinyali bulmaya çalışıyoruz. Bu bölgede sinyal varmış. Değişik yerlerinde oluyor. Şimdi E'ye basıp e, kamera görüntüsüne ulaşıyoruz. Telefonda o uygulamaya girdikten sonra sinyal nerede güçlüyse oraya bakmanız gerekiyor. Şimdi biz burada önemli şeyleri buluyoruz. Yani e, bulmadıysanız bunu, heist'i ilk zamanlar yapıyorsanız kameralarda inceleyin. Bazı önemli bilgileri görebiliyorsunuz, fotoğrafları, işte güvenlik ne kadar falan filan diye. Bunlar gözükebiliyor. Fareyle de bunları inceleyebiliyorsunuz. W S ile e, şey yapılabiliyor, zoom yapılabiliyor ama e, ben zaten her şeyi daha önceden bulduğum için fazla araştırmıyorum. Buralarda falan böyle kapıda aa metal dedektörü var falan diyor Lester. Böyle şeyler diyor. Yani ona göre de e, biraz ayar yapıyorsunuz. Şimdi kasaya doğru gitmeye çalışıyoruz. Mesela az önceki e, kısımda şu kasayı da görebiliyorduk. Şunu da göstereyim size de onu da unutmayayım. Mesela bakın burada küçük bir kasa olduğunu, aa burada bir kasa varmış falan diyor Lester. Köşede süreniz var bu arada. Çok uzun süre kalamıyorsunuz. Ee, burası otelin üst katlarından biri. Buralarda da asansör olduğunu gösteriyor. Lester bunu söylüyor falan. İlk yapışlarda yapıyor bunu. Devamında yapmanız gerekmiyor. Zaten benim videoları izlediyseniz çok da uğraşmanıza gerek yok. Şu anda e, ne olduğuna bakıyoruz.
Ah, what's that look like?
Evet, şu an mesela para çıktı. Sol alt köşede para çıktı gözüküyor. Bu para hiç iyi değil. O yüzden hemen ne yapıyoruz? Gidiyoruz ve heist'ımızı iptal ediyoruz. Öncelikle görevi tamamlayalım. Çarkı da çevirmemiştim ha bu hafta. Çarkı da çevireyim sonra. Ee, buradan çıkıyorsunuz. Görevi yaparken belirli bir uzaklığa gittikten sonra da heist'ı kapatıyorsunuz ve yeniden açıyorsunuz. Yeniden buluyorsunuz. Daha iyi bir e, içerik bulabilirsiniz. Şimdi çıkalım, heist'ımızı iptal edelim Lester'ı arayarak. Uzaklaş diyor. Şu an mekandan uzaklaş diyor. Şu an iptal edemezsiniz mesela. Görev bittikten sonra ya ben bu görevi tamamlamayacağım deyip hemen iptal edebiliyorsunuz. Mesela bulduk diyor şimdi. Ben hemen Lester'ı arıyorum. Diyorum ki kardeşim bu hafta soymayalım. Güzel değilmiş, değmez. Uğraştığımızda değmez diyorum. Biliyorsunuz cash en düşüğü, yani düz para.
Altın veya e, resim en iyileri. İki kişi yapacaksanız resim kurtarıyor. Altın da güzel. Bunlardan daha iyi olan, yani bu özellik cancel dediğimde bakın kapattı. Diyor bütün prep boşa mı gidecek falan, sen bilirsin diyor. Şimdi arcade'e gidip yenisini alabiliyorum ama e, önemli olan nokta burada şu. Bazı haftalarda elmas çıkıyor. Zaten ben o elmas çıkan haftalık videolarda bu videoyu kenara koyacağım. Elmas e, olan haftalarda bunu sık sık yapabilirsiniz. Yani sürekli olarak iptal edebilirsiniz. Hatta bazı haftalarda yirmi beş binlik ücreti de on iki bine düşürüyorlar ki. Yani elmasın çıkma ihtimalini yükselttikleri haftalarda siz bu işlemi yaparak sürekli değiştirebilirsiniz. Ama elmas yok mu atıyorum. Altın çıkana kadar veya resim çıkana kadar bu işlemi yapabilirsiniz. Bence para çıktığında iptal edin. Yani en düşük olan o. Tekrar para çıkarsa hani belki yaparsınız. Yani ilkini iptal etmek faydalı. Çok da zor bir görev değil gördüğünüz gibi. Hemen gidelim. Heist nasıl kuruluyor onu da size gösterelim. Evet, bu işlemden sonra arcade'inize geldiğinizde bütün her hazırlığınızın gittiğini göreceksiniz. Tahtamıza gidersek tamamen yeniden başlatıyorsunuz. Hemen başlatalım. Scope Out Casino'yu yapmış oluyorsunuz. yirmi beş bini tekrar veriyoruz. Ve e, Vault Contents'i tekrar basıyoruz. Siz buralarda e, başka şeyleri çok yaparsanız bunu iptal etmek mantıklı olmuyor. Zaten ilk Vault Content'i yaptırıyor ikinci yapışınızda falan. Ben e, bunları zaten scope'ladım az önce, o yüzden konuşmadı ama gördüğünüz gibi küçük e, şeyler var şurada. Mesela şurada küçük gözüken şeyler o kamerayla bakarken de gördüğünüz şeyler. Pembe pembe girişler. Mesela metal dedektörleri, ikinci küçük kapı size az önce gösterdim. Buralarda gözüküyor. Ee, ben burada Vault Content setup'ını tekrar yapacağım. Ve e, bunu yaptıktan sonra da size e, sonucu göstereceğim ne çıktığını sıcağı sıcağına. Sonra da videoyu kapatacağım. E, Discord'umuza gelmek için rastgele reyiz nokta com'a gelmeyi unutmayın, ziyaret etmeyi. Ayrıca e, Twitch'te ve e, Instagram'da da rastgele reyiz olarak bulunuyorum. Takip edebilirsiniz. Twitch'te bayağı yayın yapıyoruz. E, G T A yayınları da yapıyoruz. Eskiden YouTube'da da yayın yapıyorduk ama e, yayınları tek bir yerde, videoları da YouTube'da toplamak bana daha mantıklı gelmeye başladı. O yüzden e, size de e, Twitch'e takip etmenizi, arada gelmenizi tavsiye ederim. Twitch Prime kullanıyorsanız da YouTube'dan hani sevdiğiniz bir yayıncıya tercihen beğen ama hani sevdiğiniz herhangi birine Twitch aboneliğini basabilirsiniz. Bana basarsanız da aboneliği e, yardımcı olmuş olursunuz.
Yine gördüğümüz gibi burada gözüküyoruz. Hemen böyle gizlenelim. Gördüğü zaman tribe girebiliyor. Çok kolay. Yani ateş edip bulmayı daha zor, daha kolay olduğunu düşünenler var. Bence öyle değil. Bakın adam konuşurken işi hallettik. Gizlendim. Gördüğü de yok. Oh, mis gibi. Zaten yarısı oldu bile. Bizi gördüğü de yok. Oh maşallah. Koçum benim. yüzde yüz oldu bile. Evet, hadi artık güle güle karşım deyip gazinomuza gideceğiz. Ben size direkt sonucu göstereceğim. Sonra da videoyu kapatacağım. Evet, içeri girdik, kamerayı açtık ve gördüğünüz gibi şurada da hafif gösteriyor. Resimler var bu sefer. Mesela şu an değer olarak birazcık daha iyi bir değer. Niye? Çünkü bütün parayı almak için üç dört kişi girmeniz gerekiyorken şu an sadece iki kişi bunu tamamlayabiliyorsunuz. Bayağı da güzel para kazanabiliyorsunuz. Etrafı yine e, bakmayı unuttuysanız bakabilirsiniz ama ben hallettim. Çıkıyorum kameradan e, ve bulmuş olduk. Çok zor değil. Yani ekstradan total süre olarak e, ne bileyim on dakika falan harcıyorsunuz. Para çıktığında bence iptal edin. İptal etme nasıldı? Lester'a gidiyorsunuz. Cancel e, Casino Heist diyorsunuz ve tamamlanmış oluyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.